Ha, güncellenmiş.
Valla.
Hı.
Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Aleykümselam Fettah abi.
Nerede mi?
Üstür.
Selam.
Fettah abi neredesin ya, gelmiyorsun?
Valla evdeyim de pek açmıyorum ya.
Warm up's done.
Niye abi?
Time to kick this off.
Ya sıkıntı var işte biraz. Televizyon bozuldu da.
Ne yaptın?
İşte kırdım menüleri.
TV'yi, monitörü.
Alacağız da bir tane alacağız. Ve bacanoğlu var tamirci.
Tam sakin ol.
Alt temiz hala sanki.
Yatıyor yatıyor ama yatıyor.
Nerede yatıyor?
Kaçtı ya.
Battle Royale.
Abi.
Be advised, gas is closing in.
Abi kaçtı zannettim.
Proceed to the safe zone.
Ama
Tam karşında bandit. Nerede mi?
Yok kalkan alsaydı belki de.
Aa, korktum yetişti. Fettah abi ne yapıyor?
Senin kendi kullandığın televizyon mu bozuldu Fettah abi?
Yok yok, öbürü bozuldu.
Sonra senin televizyonuna şey yaptılar.
Belki
Aynen öyle Saygın.
Göz diktiler.
Aynen öyle.
hiç vermezdim ha yerinde
Ama
Your primary objective is to kill them all.
olsa. Aldın mı yeni?
Ama komutan emrederse Fettah abinin yapacağı bir şey yok.
yok, çıkamıyorum ki dışarıya.
O da doğru.
Dışarıya çıkamıyoruz ki.
Necati abi. Fettah abi. Oruç değil misin?
Ya uçtum.
Biraz da şey iftar da ondan ne oldu?
Yok, kapatacağım zaten şimdi. O yüzden bunu bir gideyim dedim, böyle deneyim dedim.
Abi geçen şey sana yalan atmış ya. Necati abi yalan atmış. Sen de geldin gruba yazdın ya, ben ilkten anlamadım ne dediğini. Sonradan gördüm mesajı. Saygın da buradaydı. Şahit Saygın'da.
Necati abi o gün sene gelmiyor baksana sen.
İşte yalancı olduğunu çıktı ya ortaya. Fettah abi sen anlamadan dinlemeden şey yapıyorsun ya adamlar ya. Anlamıyor dinlemiyorsun, üzerimize böyle geliyor.
Ne bileyim ya, o da öyle söylüyor.
Abi Saygın diyor, ben diyorum canlı yayında kaydı var.
Ben ona arkasından konuştuğumu söyledim ben.
Resmini atmadım.
Böyle böyle sakın dedim adamla boğuşuyor dedim. Yazdım hatta. Sakın dedim adamla boğuşuyor dedim.
Evet.
Senin dışarıda olduğunu söyledim dedim böyle böyle hani.
Hı hı.
Bunu söyledim hepsini.
Ne dedi?
Bir şey demedi ona.
Yapmadım mı dedi.
Ha. Ben arkana konuştuğumu söyledim ben şeye, Necati'ye. Dedim ki bak böyle böyle dedim hani. Sen dedim adamla boğuşuyor dedim. Sen dedim dışarıdasın dedim.
Ben böyle konuştum, söyledim kendisine.
İki bandit gitti.
Hı hı.
Yine bizim adam öldü zannettim. Ama kalbim dedi ki o da
Sağ ol Zet, hoş geldin.
o değil de bu Beta C, Emirhan da ilk geldiğinde bu Twitch
Aa, sola hiçbir şey koymamış. Ben sola açıyorum.
Solu kırdım abi ben zaten.
Öyle mi? Tamam.
bombayı salsaydı.
Bir tane Mira gitti.
Salıyorum.
Burayı da kırdım.
Drone yapayım abi. Solunu drone'luyorum. Ufak oda Mira.
Tam karşım, tam karşım. Tam temiz mi ona bak.
Mira'nın girdiği odada başka kimse yok. Gördüğüm kadarıyla.
Tam sağ.
Ramo sağında kimse yok ama ufak odaya bakayım.
Adam var, adam var, adam var, adam var.
Var mı?
Got gas moving in.
Var var.
Merdivende adam var. Spot. Smoke senin bu tarafa geldi. Spot.
Mira C4 kullandı bu arada.
Burayı da açıyorum.
Orayı açsanız buradan size pushlar diye korkuyorum ya.
Jäger merdiven.
Bak karşımda, karşımda, karşımda.
Orada adam yok şu an. Ramo Mira solunda, Smoke da koridorda oynuyor.
Yoksa ben kurayım. Tamam. Biri korsun. Biri şey korsun.
Ya Jäger merdivenlerden geldi Ramo. Yüzeceğim. Açık açık.
We're in the safe zone. Watch for enemy.
Lan be, avantajlıydık ya.
Ayağa bak.
Merdiven alamadık, oraya alsaydık. Keşke bir dönseydik.
Buraya nasıl oynuyorsunuz abi? Mutfağa.
Direkt o kitchen'den giriyoruz. Oradan nefes. Şey yapsana. Bir içeri alsana. O ufak kuleye girer, o üstü açarsın, oradan direkt alırsın zaten. Gerçi Twitch drone da var kafa.
Enemies in the area.
Diyorum ki bu Emirhan da şey oynuyordu ha. İlk geldiğinde Twitch oynuyordu ya.
<laughs>
Bak çok benziyorlar bence.
Dur ya ben WhatsApp'ta şeyin resmine bakayım böyle. Resmin var mı profilinde?
Yok ki.
Yok.
WhatsApp'ta yok.
Big caliber here.
Bir de doğduğum yere bak ya.
Kırdım banditleri. Bir tane bandit kaldı.
Küçük kulenin üstünde kimse oynamıyor.
Kulenin üstü temiz mi?
Enemies in the area.
Küçük kulenin üstü evet temizdi. Jäger şu koridorda oynuyor.
O koridoru ben tutarım şimdilik. Abo nomad da yok.
Küçük kulenin üstünü açıyorum ben o zaman.
Dışarı fırladı lan.
Lan!
Bak bak kayda alacağım ya. Dümdüz vurdu beni. Şanssızım ya.
Seni vurmayayım diye eğimimi şey yaptım da. Keşke seni de vursaydım, belki seni vurmazdı. Güzel rushladı IQ.
Ödüm koptu ya.
Full şarjım var ya, soldan açabilirsin. Ay yok renk. Gir o zaman içeriye. Bomba sende. Oraya
Aa lan bizim adam sandım ya.
Moving.
O barikatlı odayı açacaktım bir çarşıda da.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Üstü açık.
<clears throat> Adamlar iyi oynadı ha.
eş öyle durdu. Aa eşin ismine baksanıza.
Vallahi adamlar iyi oynadı ha.
Eşin ismine baksanıza.
Oğlum dışarı.
Kuruyor adam bu iş.
Neye gidiyorsunuz ya Fettah?
Saygına gidiyor ya.
Adamların hepsi dışarıda oynuyormuş ya. Hepsi hepsi. Ne oldu be abi?
Fethi abi gelmeyeceğim mi iftardan sonra ama komutan demek ki sana şey hizaya sokuyorsa tabii.
Yok canım ya. Bakalım duruma göre gelirim ya.
Bak.
Geliyorum diyor, 2 saate geliyor ya.
Bakarım duruma göre.
Yani gelirim diyelim sonra yalancı çıkmayalım ya.
Komutan diyor ki komutan diyor ki televizyonu vermem sana diyor. Fethi abi de emredersiniz diyeceğim. Adam da haklı. Haklısın abi. Biz de biliriz.
Yok be ya.
Abi o Ela'ya
Bırak abi sen yoksa oyuna gelmeyeceksin ha evde oturup.
abi o Ela'ya tier takamıyorum.
Yok. Şimdi nasıl gidiyor bilsem.
Jäger mı Bandit mi alayım?
Jäger tak.
Fethi abi işe başlayacak mı?
Haziran'da dedim hani Haziran'da kısa.
Ha bugün 23'üymüş lan.
<laughs> İşe baş.
Abi bir de yaz geliyor ha, bikini falan satarsınız şimdi.
<laughs>
Gas is moving.
Satıyor musunuz?
Mecbur satacaklar ama.
Geliyorum ben sesimi
He sen onlarımız.
Satıyor musunuz abi?
Anlamadım ki sesin çok kesik geliyor.
Bikini bikini diyorum.
Ha bikini.
You're in the safe zone.
Mağaza kapalı bizim ya.
Watch for enemy.
Yok yani açık olduğunda.
Saygın bugün fatura etmekte fatura hep kapalıydı şeyle elektrik faturası falan yatacaktım da.
Abi patron ne ya? <laughs> Ben ne diyorum sen diyor.
He Saygın?
Niye kapalıydı abi?
Fatura yatıracaktım da elektrik faturası falan böyle.
Kapalı kapalı.
Vallahi boşu boşuna yol yürüdüm dünya kadar ya.
Kapalı şeyler açıktı zaten bugün 5'e kadar.
Marketler falan değil mi? Ne zaman açılıyor Saygın onlar? Pazartesi mi açılıyor acaba?
Abi ben duyduğuma göre pazartesi de kapalı olacakmış.
Oo.
Pazartesi marketler de açık olmayacakmış diye duydum ama bir bakmak lazım internete ya.
Öyle sokağa çıkma yasağı mı geliyor? Bir gün geliyor, 5 gün gelmiyor.
Gel.
Bizde iki ay
Zet gel.
50 are still active.
olmuş.
Continue the mission.
İn aşağı abi ben de iki alsam.
Setting charge.
Bizim adamlar nazar değmesin yardırıyor. Ya ağzımızı açtı.
Sen hep ağzına açıyor.
Ağzımızı açtı adam. Nereye açtılar onlar?
Şey açtılar yatak odası.
Nasıl oldu?
Nice.
Lan nerede termite?
Drone.
Ulan anacam gözük. Anacam anacam. Spotta.
7-1 7-1.
Spot. Nice.
Aha.
Ay.
Dedim burada Claymore olur. Bak bir anda kırdım. Claymore yiyeceğim diye. Allah'a fikrim takamıyorum ya.
İçlere gidiyorum.
Ben freezer mi tutayım yoksa şey mi tutayım? Laundry mi tutayım?
Nasıl istiyorsun?
Grab some target practice while you can.
Abi bunlar o koysa öldürür.
We're deploying soon.
Şok drone, şok drone, şok drone. Kırdı ikisini de. Yetiştiremedim. Salak hemen gitti bu da ya. Bunun deliğinden geçti bu da.
Enemy dropping into the AO.
Ya bunu arkadaşlar.
3 dronelanıyor Asako, dikkat et Dormus tarafı.
Warm up done.
Drone'ladı geri gitti.
Time to kick this off.
Dronelamıyor şimdi. Info var mı?
Kameralara bakıyorum.
Arkadan yine basıyor. Yine dronelanıyor saygın. Özelliğini sen açıyor musun? Ondan dolayı yer kaldı. Nere?
Battle Royale. Avoid the gas.
Şey Emir şey
Get to the safe zone.
Freezer dronelanıyor abi. Reinforce'u da açtılar. Freezer basacak.
Ama nereden?
Set a drop point for your team, soldier.
biri de var. Abran ismini bilmiyorum ki. Monty ile falan az önce baktık ya.
Freezer merdiveni.
Reinforce attıkları yer.
Evde sledge.
Fraser'ı arkalasan iyi olur. İki kişi var orada.
Ya. Adam içeride diğer site'da. Kuruyor.
Ha senin spotuna ne diyeyim ya.
All right, lads, let's get it done.
Abi bu kadar spot mu atılır yani ya?
Trophy system deployed.
Hayatımda ilk kez buraya emir alıyorum.
Selamun aleyküm.
Vay aleykümselam.
Aleykümselam. Demek ki öyle Afet abi.
<laughs>
Abi kurban olayım.
Bozuldu ya 12 senelik.
Bir de bir kere de anlamadan dinlemeden WhatsApp'ta bana ağzına geleni söyle. Bak bu kere de söylesem bak hakikaten bozuşacağız abi. Ciddi söylüyorum. Haksız durumda şey yapıyor. Adam sana yalandan şey diyor. Bana kışkırtıyor. Adımız bile çıkmış ki şey ara bozanlık, ara bozanlık.
Trophy system deployed.
Hiç ya, Oramo dünya tatlısı adam ya. Nereden geldi o?
Hep aynı muhabbet ha. Yemin ederim.
Ya adam yalandan sana şey söylüyor.
2 seneden beri hep aynı muhabbet. Necati Fettah, Necati Fettah. Başka bir şey yok.
Ben geliyorum hemen.
Ve bu grup böyledir ha.
Al söylüyor. Saçma şey oluyor. Abi bizim adamlar yine mi reinforce vermedi? Sonra aa
Got gas moving in.
Direkt demedi ha.
Nomad öldü. Uzakta 5.